Etkileyici bir konuşma ve iyi bir diksiyon için çıktığımız bu yolculuğun ikinci durağından herkese merhaba. Hayatın rutininde farkında olduğumuz ya da olamadığımız diksiyonla alakalı sorunlar ve buna bağlı olarak da iletişim kazaları yaşıyor olabiliriz. İletişim sürecine farkında olarak ve bilinçli bir şekilde dahil olmayı amaçladığımız programımızın bu bölümüne seviye tespiti yaparak başlayacağız. Şimdi derin bir nefes alıp tek nefeste kaç kelime okuduğumuzu ölçelim. Hayatın her bir anı gelecekte hatıra olarak kalacak önemli bir vaka gibidir. Geçmişte yaşadığımız anılar yarınlarımıza ışık tutan semboller haline gelir. Zamanla bu anılar bizi bağlayan bir köprü oluşturur. Geçmişin ve geleceğin kelimeleriyle dolu bu köprü yaşam yolculuğunda bize rehberlik eder. Ve böylece tek nefeste kaç kelime okuduğumuzu ölçtük. Bu arada ölçüm yaparken takılmamızı engellemek için okumalar öncesinde metne göz atmakta, birkaç tekrar yapmakta da fayda var elbette. Şimdi aynı metin üzerinden bir çalışma daha yapalım. Yine kronometremizi başlatalım ve bu kez bir dakika içinde kaç kelime okuduğumuzu belirleyelim. Okuma çalışmamızı şimdi de toplumda sıkça hatalı kullanılan, telaffuzu biraz daha zorlayan kelimelerin ağırlıklı olduğu bir metin üzerinden yapalım. Ve tabii ki bunu yaparken de yine kaydedelim. Hayatın her bir anı gelecekte hatıra olarak kalacak önemli bir vaka gibidir. Hatıra kelimesini telaffuz ederken ilk hecedeki A sesini uzatıp diğer hecedeki sesleri kısa tutmamız gerekiyor. Hatıra şeklinde söylenişi doğru olacaktır. Olan, vuku bulan, ortaya çıkan her türlü durum anlamına gelen vaka sözcüğü ise her iki sesi de kısa tutarak telaffuz edilmelidir. Devam edelim. Geçmişte yaşadığımız anılar yarınlarımıza ışık tutan semboller haline gelir. Yarın değil, yarın şeklinde telaffuz etmeliyiz. Yani uzatmıyoruz, kısa söylüyoruz. Sembol kelimesindeki e sesini de kapalı olarak telaffuz ediyoruz. Zamanla bu anılar bizi bağlayan bir köprü oluşturur. Geçmişin ve geleceğin kelimeleriyle dolu bu köprü, yaşam yolculuğumuzda bize rehberlik eder ve her adımda umut taşır. Bu köprünün üzerinde yürürken bazı anların direkt bir şekilde kalbimize yerleştiğini fark ederiz. Genellikle birçoğumuz tarafından direkt şeklinde kullanılsa da dolaysız bir şekilde doğrudan anlamına gelen bu sözcüğün direkt şeklinde telaffuzu doğru olacaktır. Sondaki T sesini yutmamaya dikkat edeceğiz. Mütevazı bir gülümseme, paylaşılan bir kahkaha veya beklenmedik bir sürpriz hayatımızın akışını değiştirebilir. Bu sözcüğün de mütevazi olarak söylendiğine şahit oluyoruz zaman zaman ama doğrusu mütevazı olacaktır. Mütevazi olarak söylediğimizde anlam tamamen değişiyor. Birbirine paralel manasına gelecektir. Ama bizim burada kastettiğimiz alçak gönüllü, gösterişsiz, tevazu sahibi.
Dolayısıyla burada mütevazı şeklinde telaffuz etmemiz doğru olacaktır. İlerleyelim. Bu anılar bize hem geçmişin değerini hatırlatır hem de gelecekteki olasılıkları zenginleştirir. Zengin derken açık değil, kapalı e kullanıyoruz. Aynı şekilde hem sözcüğü için de geçerli bu. Hem demiyoruz arkadaşlar. Hem zengin. Doğru telaffuzları kapalı e ile olacak. Devam edelim. Zaman akıp giderken geçmişte kaybolmadan, geleceğe de bağlanmadan bir dengede yürüyebilmek elzemdir. Yine kapalı e kullanmamız gereken iki kelime. Denge demiyoruz. Denge, elzem yerine de elzem şeklinde kullanıyoruz. Geçmişin yükünü sırtlanan biri geleceğe de yorgunluk ve umutsuzluk taşır. Yarınlarını sağlıklı bir şekilde inşa etmek, dünde kalanların yüklerinden kurtulup tecrübeleri baş tacı etmekle mümkündür. Baş tacı demiyoruz, baş tacı diyoruz. A'yı iki ses olarak uzatıyoruz. Bu dengeyi kurmak için anı yaşamak önemlidir. Bugünün tadını çıkarırken geçmişin derslerini unutmamak ve geleceğe dair bir vizyon oluşturmak gerekir. Burada da anı derken anı değil, anı olarak telaffuz ediyoruz, uzatarak söylüyoruz. Önemli değil, önemli, kapalı e ile söylemek doğru olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, eğitimin sonunda da farkı gözlemlemek için bu kayıtları ve sonuçları mutlaka saklayalım. Bizler bu çalışmalarla ilk olarak tek nefeste kaç saniye konuşabildiğimizi ölçtük. Ardından da bir dakikada kaç kelime okuduğumuzu ölçtük ki bu zaten konuşma hızıyla paralel ilerler. En önemlisi de bunların yanı sıra başlangıç aşamasında diksiyonumuzun nasıl olduğunu gördük. Vurgu hatalarımızı, kelime telaffuzundaki hatalarımızı tüm bu çalışmalar bittiğinde kıyasladığımızda farkı zaten kendimizde göreceğiz. Bir diğer bölümde güzel konuşmanın ilk adımı olan diyafram konusuyla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.